Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik kısır tarifiyle geldim. Hemen tarifini geçelim. İyi seyirler dilerim. üç bardak köftelik bulgur kullandım ben. Esmerine olanını kullandım. Sizler tabii ki ne diğerini de kullanabilirsiniz ve kabıma hepsini boşaltıyorum. üç yemek kaşığı domates ve biber salça karışımı. üç bardak kaynar suyu. Hepsini iyice güzelce karıştıralım salçalar açılana kadar. Üzerine tamamen boşalttıktan sonra iyicene karıştıralım. Kapağını kapatıp bulgurların şişmesi için bekletelim. Bir demet maydanozu yıkadıktan sonra ve ayıkladıktan sonra hepsini ince ince olacak şekilde keselim. Bulgurlarımızı açtıktan sonra gördüğünüz gibi bayağı güzelce şiştiler ve iyicene karıştırdıktan sonra ben büyük bir kaba alıyorum. Burada karıştırması zor olduğu için hemencik büyük bir kaba aktarıyorum. Üzerine maydanozlarımızı ekleyelim.
Önceden ayıkladığım ve güzelce de yıkadığım iki bağ yeşil soğanımızı ince ince keselim. Ve bunu da aynen diğer malzemelerimizin üzerine koyalım. Domateslerimizi de aynen minik minik küçük olacak şekilde keselim. Ben burada kiraz e, domatesi kullandım. Sizler normal domates olaraktan da kullanıp küçük küçük kesebilirsiniz. Bir miktar taze naneyi de böyle ince ince olaraktan kıyıyorum. Eğer sizde tazesi yoksa kuru olaraktan da kullanabilirsiniz. İki tane salatalığı da ince ince olacak şekilde küp küp keselim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Damak zevkinize göre zeytinyağı, nar ekşisi, karabiber, tuz, bunların da hepsini ekleyin. Zeytinyağı şöyle bir çay bardağı kadar yeterli olacaktır. Ben o kadar kullandım. Tabii ki ne dediğim gibi sizler damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Bütün malzemeyi hepsini böyle çok güzel olacak şekilde karıştırmanız çok önemli. İyice karıştıralım.
Acıyı seviyorsanız üzerinden pul biber de gezdirebilirsiniz. Servis etmeden önce şöyle bir iki saat kadar mutlaka buzdolabına dinlenmeye bırakınız. Çok lezzetli bir tarif oldu gerçekten, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hele ki bu yaz ayların bence vazgeçilmesidir. Tabii ki ne seven için her dört mevsim yenilebilir. Eğer bu tarifim ve videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı, kanalıma abone değilseniz abone olup zili açıp bir dahaki güzel videolarda, tariflerde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.